Faysal Sarıyıldız, Şırnak Milletvekili. Buyurun Sayın Sarıyıldız.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığı'nın 2015 bütçesini konuşmak üzere söz almış bulunmaktayım. Partim Halkların Demokratik Partisi adına hepinizi saygıyla selamlıyorum. Dünyada doğaya yapılan büyük haksızlıklar maalesef insan eliyle olmaktadır. Dünyada yapılan bütün savaşlardan daha fazla yıkıma neden olan iktidarların kar hırsıdır. Yaşamı, emeği ve tarihi hiçe sayan salt ekonomi endeksi yaklaşımın faturasını Soma'da 311 işçinin katledilmesinde gördük. Soma katliamı ekonomik hırsın vicdana ve insanca yaşama kurban edilmesidir. Kapitalist modernitenin dini milliyetçilik, imanı liberalizmdir tespiti sömürü mekanizmasının amentüsünü oluşturmaktadır. İşte tam da imanı liberalizm olanların işçilere dönük imansızlıklarına ve vicdansızlıklarına Soma'da bir kez daha şahit olduk. Neoliberal sistemin ekonomik ve politik organizasyonun icracısı olan AKP hükümetinin neoliberalizme ve vahşi kapitalizmde ustalığa erişmesinin son adı Soma katliamı olmuştur. Soma katliamı işçilerin başta yaşam hakkı olmak üzere sosyoekonomik ve demokratik hakkını güvence altına alan değil, tam tersine iktidar ve sermaye sınıfının ali menfaatlerini merkeze alan devlet ve hükümet anlayışının kanla ödenmiş bir bedelidir. İşçilere kan ve canlarıyla ödetilen bu bedelden başta Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Sayın Yıldız olmak üzere iktidarın bütün mensupları sorumludur. 311 maden emekçisinin vebali sizin boynunuzdadır. Yüzyılın iş cinayeti 1000 yılda geçse alnınızda bir kara leke olarak kalacaktır. 8 Haziran 2011 tarihli Devlet Denetleme Kurulu'nun işçi katliamlarının nedenlerini ortaya koyan ve alınacak önlemleri sıralayan 600 sayfalık raporunu dikkate almayan hükümet aynı zamanda mecliste muhalefet partilerinin konuyla ilgili yasama faaliyetlerini de işleme almasına engel olmuştur. Devlet Denetleme Kurulu'nun hazırladığı rapora göre iş cinayetlerine maruz kalan işçilerin %86.3'ü, iş cinayetleri sonucu hayatını kaybeden işçilerin ise %53.56'sı kömür ve lignit çıkarılması faaliyet kolunda çalışanlardan Çalışanlardan oluştuğu, hayatını kaybeden işçilerin faaliyet kolunda çalışanlardan meydana geldiği tespit edilmiştir. Madenlerdeki iş cinayetleri ve hükümetin sorumluluğu bizzat devletin ve üst düzeydeki yetkili kurumları tarafından da açıkça itiraf edilmektedir. Soma katliamı işçi cinayetlerini durdurmak, işçi sağlığı ve güvenliğini kesin olarak sağlamak için ibret olarak alınmalı ve işçi katliamı artık durmalıdır. Ancak bu felaketten gerekli derslerin çıkarılmadığı 28 Ekim Karaman Ermenek'te yaşanan maden katliamında bir kez daha görülmüştür. Çünkü AKP'nin kalkınma modeli emek sömürüsü ve işçi katliamları üzerinde şekillenmektedir. AKP hükümetinin övünç duyduğu göklere erişen yüksek kulelerin, kurulan her bir ışıltılı AVM'nin, devasa büyüyen holdinglerin, TOKİ'lerin, HES'lerin altında işçi emeği, işçi kanı ve işçi canı bulunmaktadır. İş cinayetlerinde birinci dereceden sorumlu olan patronlar ve siyasi sorumlular taksirle ölüme sebebiyet vermek yerine kast ile insan öldürmekten yargılanmadığı müddetçe bu ülkede işçiler cinayete kurban gitmeye devam edecektir. 311 işçinin öldürülmesinden sorumlu olan Soma Holding Yönetim Kurulu Başkanı Alp Gürkan için 21 yıla kadar hapis istenir iken Molotof attığı iddiası ile 16 yaşındaki Cizreli Mustafa Acet'e 60 yıl ceza veren adaletinize binlerce kez yazıklar olsun. Bu ülkede siyasal iktidar ve buna bağlı olarak çalışan yargı, Kürt'e, işçiye, kadınlara, muhaliflere ve bütün ezilenlere ayrı, işçileri katleden patronlara ve ayakkabı kutularına para dolduranlara ise ayrı işliyor. Cemaate yönelik operasyonlarda da aynı durum geçerli. Ergenekon ve Balyoz'da olduğu gibi cemaat de başta Kürtler ve demokrasi güçlerine karşı işlediği suç ve hukuksuzluklardan ötürü yargılanmayacak. AKP'ye dokunduğu için yargılanacak. Bu bize göre siyasi tiranların kendi arasındaki savaş ve çıkar kavgasıdır. Yargı da iktidarın gücüne göre konum belirlemektedir. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, son 12 yılda iş cinayetlerinden 14.455 işçi yaşamını yitirdi. Bunun bir kısmı AVM, yol, köprü, HES inşaatlarında ve madenlerde yaşandı. 2014 yılının ilk 10 ayında ise 1600 işçi, 2004 yılının ilk 8 ayında en az 39 çocuk işçi yaşamını yitirdi. Bunun hızla artacağı aşikardır.
Çünkü mevcut yasalarda işçilerin sağlığını ve güvenliğini koruyan bir yasal düzenleme yoktur. Bunu bugün yasalarda mevcut olan mevcut iş sağlığı ve iş güvenliği kavramında rahatlıkla görebiliriz. İşçinin değil, işçi sağlığını, işçinin güvenliğini değil, işin güvenliği düşen bir ideolojik yaklaşım söz konusu. İşçi ve onun sağlığını öncelemesi gereken kanunun tamamen kar hırsına odaklı işverenin iş sağlığını ve iş güvenliğini korumaya odaklı olduğunu Soma katliamında bir kez daha görmüş olduk. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Soma'da yaşanan işçi katliamı taşeronlaştırma, piyasalaştırma, özelleştirme ve rödovans uygulamalarından bağımsız asla ele alınamaz. Olayın yaşandığı ilk günden itibaren Enerji Bakanlığı faciayı teknik eksiklikler üzerinden değerlendirerek olayın siyasi ve ekonomik arka planını örtbas etmeye çalışmıştır. Sayıştay'ın 2012 tarihli Ege Linyit İşletmesi Müessesesi raporundan anlaşıldığı üzere TKİ, Eynez ve diğer maden ocaklarını Soma AŞ'ye verdiği işletme etkisi muvazalıdır. Bu muvazaa anlaşmanın tarafı olan TKİ Genel Müdürlüğü yetkileriyle 1,5 milyon ton kapasiteli kömür ocağına 3,5 milyon ton kömür çıkartılmasının önüne geçmemiş olan Maden İşleri Genel Müdürlüğü yetkilileri ve bu kurumun bağlı olduğu Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Soma katliamının sorumlularından biridir. Meclis sıralarında oturan Sayın Taner Yıldız, Soma katliamı nedeniyle şu an bu sıralarda değil, mahkeme sıralarında hesap vermeliydi. Ancak ölen işçiler olunca Türkiye'de her şey teferruat kalmaktadır. Kömür üretimi TKİ'nin asıl işi olup 4857 sayılı yasanın ikinci maddesine göre hizmet alımı yani taşeron yöntemiyle Eynez ocağından Soma AŞ'ye üretim yaptırılmaması gerekirdi. Ancak Türkiye Cumhuriyeti kanunlarının yasakladığı bir kural bizzat devlet kurumları tarafından rant uğruna ihlal edilmiştir. Dönemin başbakanı şimdiki Cumhurbaşkanı Sayın Erdoğan'ın Soma'daki iş cinayeti için bunlar olağan şeylerdir. Literatürde iş kazası denilen bir olay vardır. Bunun yapısında, fıtratında bunlar vardır. Diyerek 100 yıl önceki maden kazalarını örnek göstermesiyle Türkiye başta olmak üzere uluslararası camiada alay ve karikatür konusu olmuştur. Ölüm madenciliğin fıtratında var diyorlar. Ölüm madenciliğin fıtratında yok. Öldürmek sizin fıtratınızda var. Roboski'de 33 Kürdü öldürdünüz. Çünkü fıtratınızda öldürmek vardı. Soma'da 311 madenciyi katlettiniz. Çünkü fıtratınızda öldürmek vardı. Berkin'i, Uğur'u, Ceylan'ı, Ali İsmail Korkmaz'ı, Medeni, Uğur Kurt ve daha nice çocuk genci katlettiniz çünkü fıtratınızda öldürmek var. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Soma, Ermenek, Zonguldak ve Şırnak'ta iş cinayetlerini gerçekleştiren zihniyet aynı şekilde doğaya da gaddarca yaklaşmaktadır. Doğada büyük tahribatlara ve doğal dengenin bozulmasına neden olan etkenlerden biri de termik santral yapımları, HES inşaat barajları ve güvenlik barajlarıdır. Bu barajlar sadece doğayı tahrip etmek ile kalmıyor, aynı zamanda insanlarımızın geçim kaynağı olan tarım ve hayvancılık alanlarını da yerle yeksan etmektedir. Baraj yapımları ile bir ülkenin belleği olan tarihi dokusu ve historiası da ortadan kaldırılmaktadır. Baraj inşasında ısrar nedeni anti-ekolojik ve antisosyal enerji, tarım ve kalkınma modelidir. Türkiye Cumhuriyeti Devleti 90'lı yılların sonundan bugüne nehir ve dereler üzerinde kurduğu barajlardan dolayı gittikçe artan bir boyutla en başta bu projelerden etkilenenler olmak üzere birçok kesim tarafından eleştirilmektedir. Bunun nedeni açıktır. Bu projeler genellikle yereldeki insanlara büyük sosyal ve ekolojik zararlar ve sadece bazı durumlarda sınırlı fayda sağlarken devlete ve projeye yer alan şirketlere ekonomik ve kar sağlamaktadır. Siyasi kar sağlamaktadır. Devlet tarafından tanımı yapılan kalkınma adına ve ulusun ilerlemesi uğruna yerel topluluklara ve halklara göç ettirme, topraklarını terk etme ve öngörülen düşük tazminat bedelini kabul etme dayatılmaktadır. Türkiye'de yapımı biterek üretime geçen, yapımı devam eden ve yapılması planlanan yaklaşık 2500 HES projesi mevcuttur. Bu HES projelerin tamamının 2023'te tamamlanması öngörülmektedir. Bu santrallerin tamamı tamamlanıp üretime geçtiğinde bile ülkemizdeki enerjinin sadece %5'i karşılanacaktır. Üstelik sadece 25-35 yıl için. Derelerin getireceği alüvyonlara bağlı olarak ömrü biten her bir HES'e yeniden işlev kazandırabilmek için derelerin yönü tekrar değiştirilecek ve eğer şimdiden dur demezsek bu doğa katliamı, bu ölüm oyunu kurumayan tek bir dere kalmayıncaya kadar devam edecektir. Türkiye'de iktidarlar Cumhuriyet'ten günümüze kadar sürekli kötü uygulamalar ile ilgili konuşulmuştur. Türkiye'nin dünyaya hediye ettiği kötü örneklerden biri de güvenlik barajlarıdır. Yıllardır Kürt sorununa karşı güvenlik konseptiyle yaklaşan iktidarlar her türlü yolu denedi. ABD başta olmak üzere Avrupa ülkelerinden, Rusya'dan en ağır silahlar ve uçakları satın alarak bir halkın özgürlük talebini bastırmak istedi ancak başaramadı.
Şimdi de AKP hükümeti doğayı istismar eden yollara başvuruyor. Bu yollardan biri de güvenlik barajlarıdır. Bu güvenlik barajları enerji üretmek adına yapılmadığını başta bölge halkı olmak üzere hepimiz çok iyi biliyoruz. Devletin resmi yetkilileri dahi barajların enerji ve sulama amaçlı olmadığını açıkça söylüyor. Bu güvenlik barajları genelde İran ve Federe Kürdistan bölgesi sınırlarında yer alıyor. Bu kapsamda Şırnak sınırında 7, Hakkari'de ise 4 barajın yapımına DSİ Genel Müdürlüğü tarafından 2008 yılında başlandı. Bunun adı PKK'ya karşı yapılan güvenlik barajlarıdır. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, güvenlik barajlarının doğada, tarım alanlarına ve tarihsel dokuya verdiği zararları daha iyi anlamanız için Şırnak'ta yapılması düşünülen Cizre Barajı'na bakmak bile yeterli. Şırnak'ın Cizre ilçesinde Devlet Su İşleri tarafından yapılması planlanan Cizre Barajı 15 Mayıs tarihinde ihaleye çıktı. Barajın yapılması halinde Dicle Nehri kıyısında bulunan ve birçok uygarlığın izini taşıyan tarihi kale, medrese, antik kent, mağaralar, köprüler, yüzlerce höyük, köyler ve tarım arazisi sular altında kalacaktır. Bu projeyle dağlardaki geçiş yollarının kapatılması planlanırken Dicle ve Botan vadileri ile bu vadilerdeki tarihi kalıntılar yok olacaktır. Kapitalist modernitenin ruhuna uygun olarak iktidar partisinin ve yandaş sermayenin iştirakiyle bölgenin tüm tarihsel belleği kar hırsına kurban edilmektedir. 40 yıldır mücadele veren Kürt özgürlük mücadelesi tüm yöntemler denenmesine karşın tasfiye edilmeyince savaş dışı yöntemlerle bölge halkı ve özgürlük mücadelesine kaybettirme arayışının bir sonucu olarak güvenlik barajları yapılmaktadır. Güvenlik barajları bölge halkı tarafında HPG'nin geri çekilmesini fırsat bildiler şeklinde yorumlanmaktadır. Ortada bir gerçeklik var. Tank, top ve tüfekleriniz ile PKK'yı bitirmeye çalıştınız, olmadı. Bu sevdadan vazgeçin. Çünkü PKK siyasal ve sosyolojik bir realitedir. Doğru olan PKK ile samimi bir diyaloğu başlatmaktır. Kürdistan'da güvenlik barajlarının yapımına kafa yoracağınıza Sayın Öcalan'ın büyük emek ve sabır ile hazırladığı demokrasi manifestosunu hayata geçirmeye kafa yormanızı öneririz. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, enerji insan yaşamı için hassas ve kamusal bir haktır. Bu nedenle kar zarar ölçeğinde ele alınamaz. Enerji hayatımızın en vazgeçilmez ve yaşamsal girdilerinden biridir ve elektrik enerjisinin hala sunumunda hiçbir Sürekli sunumunda hiçbir mazeret olamaz. Enerjiye alınıp satılan bir mal gözüyle bakan ve tamamıyla kara odaklanmış bir anlayış sorunun temel kaynağıdır. Ancak hükümet kaçak kullanılıyor diye halkı karanlığa gömüyor. Bölgede baraj çok ama çok elektrik yok. Baraj çok ama elektrik yok. Bütün barajlar neredeyse bölgede yapılıyor ama halkımıza ortaçağ koşulları dayatılıyor. Bölgede insanlar isyan ediyor. Elektrik yok. Bütün kaynaklarımızı kurutacaksınız ama bundan istifade edemeyeceğiz. Sayın Enerji Bakanı'na bir çağrıda bulunuyoruz. Halkımızı cezalandırmaktan vazgeçin. Kaçak elektrik kullanıldığını söylüyorsunuz. Bu ülkenin ekonomisini, enerjisini ve doğasını asıl sizler kaçak kullanıyorsunuz. 1000 odalı kaçak sarayı görmeyenler yoksulun elektriğine göz dikmeye hakkı yoktur. Yoksula bedava elektrik verme yerine cezalandırıyorsunuz. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, İkinci Dünya Savaşı öncesi Türkiye'nin savaşa girme olasılığı gözetilerek 1939 yılında çıkartılan Acele Kamulaştırma Kanunu ile savaş koşullarındaki acil askeri ihtiyaçların karşılanması için Bakanlar Kurulu'na yurt savunması gerekçesiyle ihtiyaç duyulan taşınmazlara el koyma yetkisi verilmiştir. Ancak AKP hükümeti yurt savunması adı altında çıkarılan yasayı yurdu talan etme yasasına dönüştürmüştür. Acele kamulaştırma Türkiye'de kamu mallarını, nehirleri ve doğayı acele talan etme ve acele vurgun yapma yasası haline gelmiştir. Savaş hukuku içinde istisnai bir kamulaştırma yolu olarak getirilen acele kamulaştırma uygulaması AKP hükümeti döneminde olağan bir kamulaştırma yolu haline getirilmiştir. 2004 yılında Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin iradesi yok sayılarak Bakanlar Kurulu kararı ile Enerji Piyasası Denetleme Kurulu'na acele kamulaştırma yetkisi devredilmiştir. EPDK, enerji, madencilik, doğalgaz ve petrol sektörlerinde bu yetkiyi hiçbir yasal sınırlama ve denetim olmadan kullanmaktadır. EPDK tarafından lisans verilen şirketlerin talebi üzerine acele kamulaştırma yoluna gidilmektedir. El koyma yetkisi şu anda ilgili sektörlerde faaliyet yürüten ve hükümete yakın olan şirketlere tanınmaktadır. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, 21. yüzyılın en önemli ve yeraltı kaynaklarından biri olarak tanımlanan bor madenine olan talep ve bor madeni ürünlerin kullanımı gün geçtikçe artmaktadır.
Türkiye dünya bor madeni rezervinin %72'ne sahiptir. Bu özelliğiyle dünya ham bor madeni üretiminde birinci sırada yer almaktadır. Öte yandan tek başına dünya bor talebini 500 yıl karşılayabilmesi söz konusudur. Türkiye'de ve dünyada bor ürünlerin geniş bir şekilde kullanımını ve yeni bor ürünlerinin üretimini geliştirilmesini teminen araştırmalar yapmak üzere kurulan Ulusal Bor Araştırmaları Enstitüsü sürekli olan 28 kişilik kadrosu 2013 sonu itibariyle sadece 24 kişidir. Bakan ve milletvekili çocuklarını ve yakınlarını birçok nitelikten yoksun olmalarına rağmen kadro tahsis eden AKP hükümeti böylesi önemli bir enstitüye şimdiye kadar önemli bir alana 28 kişilik kadro tahsis etmiş ve enstitü Allah'a emanet edilmiş durumda. Kurulduğu günden 2013 sonuna kadar 70 milyar 440 bin 248 TL mali kaynak verilmiş. Bunun 59 milyon 220 bin 350 TL'lik kısmı enstitü tarafından personel, cari giderler, yatırım harcamaları ve transfer harcamaları olarak kullanılmıştır. Enerji Enstitü kurulduğu günden bugüne kadar herhangi bir faaliyet geliri elde edememiştir. Bu durumda enstitünün yaptığı ya da yaptırdığı çalışmaların ve alanın patentlerinin geliri getirici bir özelliği olmadığı açık meydandadır. Konuşmama son vermeden önce bugün görülen hukuksuz bir yargılamadan bahsetmek istiyorum. Bilindiği gibi Gezi direnişiyle ilgili olarak Beşiktaş Taraftarlar Grubu çarşının bazı mensuplarının da bulunduğu 35 kişi hakkında sözüm ona